Merhabalar. Bugün e, ikinci hastamız yutulabilir mide balonuydu. Hastamıza balon uygulamasını yaptık. Kendini nasıl hissettiğini bir de onun ağzından dinleyelim. Nasılsın? İyisin değil mi?
İyiyim hocam.
Rahatsın.
Aha, aynen rahatım şu an.
Ee, çok zorlanmadın.
Yok.
Kabloyla beraber ittirdik.
Evet.
Bir suyla beraber süpersin.
Hı hı. Evet.
Şu an özel bir sıvı gidiyor. Yaklaşık beş yüz elli cc Allurion'un kendi özel sıvısı gidiyor. Ve birazdan kontrol filmini çekerek bu kabloyu balondan ayıracağız.
Hı hı.
Ve ondan sonra artık yepyeni bir hayat başlıyor. Güzel kilo vereceğiz. Değil mi?
İnşallah hocam.
Spor yapacağız.
İnşallah. Evet.
Diyetisyenimizin de desteğiyle özel beslenme programıyla yapacağız. Allurion balon gerçekten diğer balonlara göre çok daha konforlu bir balon. Hastalarda işlem sonrası bulantı, kusma, kramplar çok daha az gözüküyor. Ve daha kısa sürede gözüküyor. Hastamız da gayet rahat.
Evet, çok rahatım.
Balon takma esasında kabloyla taktığımız zaman öğürmemiz olmadı, kusmamız olmadı. İşine dönebilirsin.
Evet.
Tekrar çıkartma gibi herhangi bir ek bir işlemimiz de olmayacak sende. Bu şekilde bir uygulama kısa sürüyor. Yaklaşık yedi sekiz dakika en fazla sürüyor. Değil mi?
Evet. Çok rahat. Çok iyi.
Besteciğim, ne diyelim başka?
Hedef kilolar belirlendi bizim için.
Hedef yüzde on beş yirmi arası bizim hedef kilomuz var.
Hı hı.
Kaç kiloyla başladık?
yüz sekiz şu an.
Evet, en azından bir doksanları, bir sekizli rakamları
Ben
Aynen öyle.
görebiliriz.
seksenleri göreceğimi umut ediyorum,
Aynen öyle.
Evet, sporla beraber bunu başaracağız.
düşünüyorum. Aynen sporla, diyette, evet.
Daha sonra da gerekirse bir balon uygulaması daha yaparız. Bazen hastalar, ara grup hastalar ameliyat mı balon mu arada kalıyorlar. Ameliyat yaptığımız hastalarımız var veya iki sefer balon uygulamak isteyen hastalarımız var.
Hı hı.
Güzel uyumlu olursa hastalar, biz toplam kilonun yüzde yirmi beşine, otuzuna kadar kilo veren hastalarımız oldu balonla. Sizler de o grupta olursunuz. Tabii bunun için sizin de yardımınıza ihtiyacımız var.